Merhaba arkadaşlar. Acil Yayınlarının üçgenler fasikülünü çözüyoruz. Konumuz üçgende alan test 3 birinci soruya geldik. Ön yüzü sarı, arka yüzü mavi renkli olan ABC üçgeni biçimdeki kağıdın bir kısmı şekil 1'de gösterilmiştir. Bu kağıt DE ve DF doğru parçaları boyunca katlandığında A noktasının A üssü noktası ile B noktasının B üssü noktası ile çakıştığı durum şekil 2'de gösterilmiştir. Buna göre alan EDF bölü alan A üssü B üssü D oranı kaçtır diye soruluyor. Buradaki üçgenlerimizi şöyle belirleyelim. EDF neresi? Şurası arkadaşlar bakın. E ile F'yi birleştirelim. EDF üçgeni bu olacak. Buradaki açımızı bulalım. 20, 40 daha 60, geriye buraya ne kalıyor? 120 derece kalıyor. Ben bu EDF'nin alanını bulayım. Nereden bulabilirim? Arkadaşlar bunu bakın sinüs alandan bulabilirim değil mi? 1 bölü 2 ED çarpı DF çarpı sinüs 120 yazabilirim. Daha sonra alan A üssü B üssü D üçgenini aynı şekilde yazmaya çalışacağım. Bakın burada katlama olayı olduğu için şuradaki açılarımız 20-20 olacaktır. Şuradaki açılarımız da 40-40 olacaktır. Burada da geriye 60 derece kalır arkadaşlar. Bu sefer A üssü ile B üssü birleştirdiğimizde arada 60 derece olan bir üçgen oluşmuş oluyor. Şimdi biz şunu çok iyi biliyoruz arkadaşlar. Burada bakın. ADE üçgeninde 20, 80, şuradaki açımız kaç derece? 80 derece. Burada bir ikizkenarlık var. Aynı şey bakın. DBF üçgeninde 40, burası 70. Şuradaki açımız da arkadaşlar 70 derecedir. O yüzden burada da bir ikizkenarlık durum söz konusu. Yani şunlar birbirine eşitse katlama durumunda da bakın AD uzunluğuyla A üssü D uzunluğu da şurası birbirine eşit olacaktır. Aynı şekilde şuradaki uzunluklarımız birbirine eşit olduğuna göre katlanma durumunda B, B üssü noktasına geldiğinde oluşan şuradaki B üssü D uzunluğu da şuraya eşit olacaktır arkadaşlar. Yani şunlar eşit. O halde ben burada 1 bölü 2 diyorum. Kenar olarak da ben burada A üssü D yazmak yerine arkadaşlar direkt ED yazabilirim. Ya da fark etmez A üssü D yazayım arkadaşlar, kafamız karışmasın yazarken. Bundan sonra B üssü D uzunluğu çarpı aradaki açının sinüsü. Sinüs 60 diyoruz. Şunlar birbirine eşit olduğu için bakın oranlayacağım şimdi ben bunları. 1 bölü 2'ler gitti. ED ile A üssü D eşit demiştik arkadaşlar, burada dikkat edin. Bunlar birbirini götürüyor. Bunlar da birbirini götürüyor. Sadece sin 120, şurası 20 olmuş, 120 yazmamız lazım. Sinüs 120 neye eşittir? Kök 3 bölü 2 eşittir. Sinüs 60 da kök 3 bölü 2 eşittir. O yüzden cevabımız 1 olur. Doğru yanıt C şıkkıdır arkadaşlar.
Geldik ikinci sorumuza. Şekil 1'de yüksekliği 12 birim olan ve her bir kare şeklinde olan 4 bölmeli dolabın kapakları sürgülü olup sağa ve sola hareket edecek şekilde tasarlanmıştır. Yani bu şeklimizin şurası arkadaşlar yüksekliği 12 birim. Buradaki her bir kapak da arkadaşlar kare şeklinde. O zaman şuralar 12'dir diyebiliriz. Bakın şöyle 12'dir yazalım. Kare olduğu için bu gözden kaçmasın. Başta tamamdır. Şekil 2'de dolap kapaklarından sağdakinin 4 birim, soldakinin 6 birim hareket ettirilmesi sonucu oluşan görünümleri gösterilmiştir. Hareket süresince aynalı kapakların yeri değişmediğine göre şekil 2'de aynaların görünen yüzlerinin alanları toplamı kaç birim karedir? Yani bu şekil 2'deki kısmın, mavi kısmın alanı benden isteniyor. Şimdi bu soldaki kapak ne kadar gelmiş? 6 birim gelmiş. Yani şuraya kadar arkadaşlar geliyor. Tam ortaya geliyor. Tamam mı? Şurayı çizdiğimizde 6 birim buraya geliyor. Şu şekilde burası 6. Şimdi şurasının tamamı 12 olduğuna göre burası 6 olacaktır arkadaşlar. Burada şuranın 12 olduğunu biliyorum. Şu uzunluğu arkadaşlar. Şuradaki mavi üçgenimizde şöyle burası orta taban olduğu için şu uzunluğa 6 diyebilirim. Bakın şurası 6. Burası zaten arkadaşlar 12. Peki buradaki şu yüksekliğimiz kaç oluyor? O yüksekliğimiz de 6. Nereden söyledik arkadaşlar? Çünkü tam ortaya geliyor şurası. Diğerine bakalım. Buradaki kapağımızı sol tarafa kaç birim gidiyor? 4 birim gidiyor arkadaşlar. Şurada görüldüğü üzere. Bakın onda da şu şekilde yaptığım zaman 4 birim geldi. Şurası o halde 4 olacaktır. Bakın şurada yüksekliğimiz. Geri kalan şöyle devam ettirilirse burası 8 olacaktır. Şuradaki üçgenimizde bakın yükseklikler oranı 4 bölü kaçtır? 12'dir. 4 bölü 12'dir. O zaman ben şu uzunluğu bulmak istediğim zaman oraya x dersem 12 neresidir? Şuradaki tabanıdır. Ne yaptım? Yükseklikler bölü şuradaki taban uzunlukları dedim. Oraya da arkadaşlar ne düşüyor? 4 birim düşüyor arkadaşlar. Yani şurası 4 birim oluyor. Şuradaki mesafemiz. Ve buradaki yüksekliğimizi de şöyle yazacak olursam ben. Oradaki yüksekliğimiz de şuradaki bakın 8'dir. 8 de buraya yazdım. Şimdi ne yapmış oldum ben? Kapaklar hareket ettirildikten sonra şurada iki tane yamuk oluştu. Tabanları çakışık olan yamuklar oluştu. Bu yamukların alt tabanı 12. Sol taraftakinin şu tabanı 6, sağdakinin diğer tabanı 4 arkadaşlar. Yükseklikleri 8 ve 6 olarak bulundu. Bunu bulurken de benzerlikten yararlandık. Şimdi soldakinin alanını bulacak olursak arkadaşlar biz alt taban artı üst taban 18 yapar. Yani 6 artı 12.
Çarpı yükseklik bölü 2 diyoruz. Artı sağdakinin alanını bulalım arkadaşlar. Tabanlarımız 4 ve 12'dir. Topladığımızda 16 yapacaktır. Çarpı yüksekliğimizi 8 bakın burada. Bölü 2 diyorum. Şimdi gerekli sadeleştirmeleri yapıyorum şu şekilde. 18'i 2'yi sadeleştirdim 9. 6 kere 9 54 geldi. 16 ile şuradaki 2'yi sadeleştirirsem burası 8. 8 kere 8 64 yapar. Bunları da topladığımda 118 birim kare olarak alanını bulmuş oluruz. Doğru yanıt arkadaşlar burada D şıkkı olacaktır. Geldik üçüncü sorumuza. Aşağıda masa yüzeyine dik durumlu nesnelerden mumun boyu 3 birim. Yani şuradaki mumun boyu 3 birim arkadaşlar. Ve tabanı masa yüzeyinde bulunan ikizkenar üçgen şeklindeki tangram parçasının tabanına ait yüksekliği 2 birim. Yani şurada bir kırmızı tangram var görüyorsunuz. Şuradaki tangramın yüksekliği arkadaşlar şurası. Şu mesafe diyelim. O da pek burada kırmızı kırmızı gözükmedi ama şurası 2 oluyormuş. Bu durumda tangramın gölgesinin alanının değeri S1. Yani şuradaki alan S1'miş arkadaşlar. Bu anda mumun altına kendisiyle aynı boyda bir mum konulunca tangramın oluşan yeni gölgesinin alanı S2. Yani mumun üstüne bir mum daha konuluyor. Şöyle arkadaşlar 3 3 6 yapılıyor. Buradaki yüksekliğini de bize vermiş mi burada? Bakıyoruz arkadaşlar. Mumun boyu 3 birim demiş. Oradaki yüksekliğimizi evet aramıza gerek yok. Zaten aynı üçgen olduğu için yüksekliği 2 olacaktır arkadaşlar burada değil mi? Üçgenler değişmedi çünkü. Ben de burada var mı diye bakıyorum bakın. Buna göre S1 bölü S2 oranı kaçtır diyor. Şimdi olayı şöyle çizerek yapmaya çalışalım arkadaşlar. Daha net görelim diye. Bir tane mumumuz var. Mumu çizdik. Şu şekilde bir üçgen oluşturalım. Şuradaki kesikli çizgileri arkadaşlar çiziyorum ben. Mum 3 birim. Burada bir dik üçgen olsun. İkizkenarın buradaki yüksekliği 2 birim. Buradaki oran ne? 2 bölü 3 ya arkadaşlar. Burası 2A iken tamamının 3A olması lazım. O halde buraya A kalmış oluyor. Şuradaki 2A arkadaşlar bakın neyi temsil ediyor? Şuradaki şu yüksekliği temsil ediyor. Tamam mı? Şuradaki yüksekliği temsil ediyor. Şurası da A. Yani şurası 2A çıkmış oldu. Şuradaki yükseklik. Daha sonra diğerinde de benzer bir şey yapacağız arkadaşlar şu şekilde. Bu sefer iki tane mum olduğu için şöyle yapıyoruz. Şöyle. Burası şöyle 2.
Burası 3, 3, 6 yaptı arkadaşlar. Burada şimdi şuradaki mesafemiz değişmiyor. Yani mumla üçgen arasındaki mesafe yine aynı. A arkadaşlar şurası. İşte şurayı bulacağız arkadaşlar. Bu neyi temsil ediyor? X. Buradaki üçgenin şu yüksekliğini temsil ediyor. Şuradaki mesafe diyebiliriz X arkadaşlar. Buradan benzerliği kullanalım. X bölü X artı A eşittir 2 bölü 6 diyoruz. Şunları oranladık şu şekilde. Şu dik arkadaşlar, şunları biliyoruz. Sadeleştirirsek 2 ile 6'yı 1 bölü 3'tür. İçler dışlar çarpımından 3x eşittir x artı a olur. 2x eşittir buradan a'dan, x eşittir a bölü 2 olarak bulunur. Yani şuradaki x değerimiz a bölü 2 oldu arkadaşlar. Şimdi ben ne yapmam gerekiyor? Buradaki gölgelerin alanlarını bulup oranlamam gerekiyor. Şimdi S1'i bulacak olursak arkadaşlar. Burada yüksekliğimiz 2A. Bakın 2A. Üçgenin tabanında şu kısım arkadaşlar. Şurası. Tabanına ne diyelim arkadaşlar? Biz mesela tabanı M olsun. Tamam mı? M kadar bir tabana sahip bu. Yüksekliği de 2A bölü 2 diyoruz. Buradan 2'ler giderse M çarpı A bulunuyor S1. S2'yi bulacak olursak arkadaşlar tabanımız yine aynı, ikizkenar üçgen değişmiyor. M bakın burası. M çarpı yüksekliğimiz bu sefer ne bulunmuştu burada? A bölü 2 bulundu. Bir de paydasında 2 var arkadaşlar. Buradan M çarpı A bölü 4 bulundu arkadaşlar burası. Ve bu ikisini oranladığımızda oranlamayı şuraya yapalım. M çarpı A bölü M çarpı A bölü 4 dersek eşittir buradan cevabımız 4 çıkacaktır. M çarpı A'lar sadeleşti. S1 bölü S2 4 olarak bulundu. Doğru yanıt B şıkkı olacaktır. Geldik dördüncü sorumuza burada. Şekil 1'de verilen 18 birim uzunluğundaki tel A ve B noktaları etrafında gösterilen oklar yönünde 120 derece döndürülünce bu tel parçaları bir C noktasında kesişiyor. Bu durum şekil 2'de gösterilmiştir diyor. Şimdi burada dikliğimiz verilmiş arkadaşlar. Uzunluğumuz 2 birim verilmiş. Buna göre ABC üçgeninin alanı kaç birim karedir? Şuradaki alan benden isteniyor. Şimdi şurası 120 derece, şurası da 120 derece olunca buralara kaçar derece kalıyor? 60'ar derece kalıyor. Çünkü 120 derecelik bir dönme durumu söz konusuydu. Bunu söyledik. Şimdi burada 60-60 olunca şuranın da 60 olması lazım. O zaman arkadaşlar şurada bir eşkenar üçgen meydana geliyor. İsterseniz buraya A diyelim. Eşkenar üçgen bir kenarına A diyelim. Şurası A olur arkadaşlar. Şuradaki EC uzunluğu da A olur. Niye? Muhteşem üçlü oluşuyor. Bakın dik üçgende muhteşem üçlü A, A, A oldu burası. O halde bu EA uzunluğu burada 2A'ya eşit. Bakın E üssü E'ye geldiğinde bu oluyor. D üssü D'ye geldiğinde de o zaman bakıyoruz uzunluğu kaç? A artı 2 olduğunu görüyoruz onun da.
Buradaki telin uzunluğunun 18 birim olduğu verilmişti. Şimdi ben buradan buraya kadar topladığımda bu ne yapıyor arkadaşlar? A cinsinden 2A var, A var, A var, 4A yaptı. Artı 2 eşittir 18. Buradan 4A eşittir 16 olur. A eşittir 4 bulunur arkadaşlar. Bunu da bulmuş olduk. Şimdi ben artık buradaki üçgenimizin kenarlarını biliyorum bakın. Bu eşkenar üçgenin kenarları 4, 4, 4. Bunun alanı nasıl buluyoruz? Alan ABC A kare kök 3 bölü 4. Yani bir kenarın karesi kök 3 bölü 4 diye eşkenara has bir alan formülümüz vardı. Bunu kullanıyoruz. Buradan cevabımız 4 kök 3 birim kare olarak bulunmuş oluyor. Doğru yanıt A şıkkı olacaktır. Geldik 5. sorumuza. TYT'de 2022'de çıkmış bir sorumuz. Her birinin alanı 50 birim kare olan dik üçgen biçimindeki iki eş bayrak doğrusal bir tele birer köşeleri telin uç noktalarında bulunacak, birer köşeleri telin orta noktasında çakışık olacak biçimde şekil 1'deki gibi asılmıştır. Sonra sağdaki bayrak şekil 2'deki gibi 4 birim sola kaydırılmış ve bayrakların kapladığı alan 88 birim kare olmuştur. Sağdaki bayrak 2 birim daha sola kaydırıldığında bayrakların kapladığı alan kaç birim kare olur diye soruyor arkadaşlar. Şimdi şu durumda her birinin alanı 50 birim kare diyor bakın. Sarı üçgenin alanı ve mavi üçgenin alanı da 50 birim kare olacak. Bunlar eş bayraklar arkadaşlar. Şu durumda alanları toplamı kaçtır bu ikisinin? 100'dür arkadaşlar. 100 birim karedir. Tamam. Şimdi bunlar iç içe geçti. Kümeler gibi düşünün arkadaşlar bunu. İç içe geçti. Buradaki alan, yeşil alan kaç olmalıdır? Öncelikle onu bulalım. Şuradaki yüksekliği bulmak istiyorum. H diyeyim ben ona arkadaşlar. Şöyle diyelim. Şu ikinci durumda alanımız 88'i bulabilmek için 100'den şuraya da A diyelim. Ortak kesişim alanına A diyelim. 100'den A'yı çıkarttığım zaman ancak 88'i bulabilirim değil mi? O halde A eşittir buradan kaçtır? 12'dir. Bu 12'yi bulabilmem için bakın buradaki dik üçgen alanı nasıl bulunuyordu? 4 çarpı h bölü 2'den bulunuyordu. Buradan 4 ile 2'yi sadeleştirdim. 2 h eşittir buradan 6 bulundu. Yani şurası arkadaşlar 6'ymış. Şimdi bu mavi üçgen sola doğru 2 birim daha bakın şuraya kaydırılıyor. Yani şöyle bir görünüm elde ediliyor arkadaşlar. Şu şekilde bir durum oluşuyor. İç içe giriyor bu. Böylece 2 birim daha kaydığı için şuradaki üçgenimizin kenarı 6 birim oluyor arkadaşlar. Şuradaki o iç içe girmiş olan şuradaki üçgenimiz bakın kesişim yeri. Buradaki dik üçgenimizin bir dik kenarı 6 iken şurası kaç olur onu bulacağız. Orandan bakın 4'e 2 oranı var. Yani yarısı. Burada da bakın 6'mız var değil mi? Şurası 6 ise burası da 3 olması lazım. O halde oradaki üçgenin kenarları kaça kaç olmuş olur? Şöyle çizeyim arkadaşlar. 6'ya 9 olmuş oldu. Ve bu üçgenin alanı nedir? 6 çarpı 9 bölü 2'den eşittir 27'dir. İşte biraz önce tüm alan arkadaşlar 100'dü değil mi? Yani bu ikisinin toplamı 100'dü. Kesişim alanı burada ne oldu? Üçgenin alanı 27 oldu. 27 çıkarttığım zaman burada arkadaşlar 73 birim kareyi buluruz. Demek ki son durumdaki kapalı alan 73 olur. Doğru yanıt B şıkkıdır. Geldik 6. sorumuza. Mürüvvet öğretmen öğrencilerine soracağı ve ilk hali aşağıda görünen ödüllü üçgen sorusunun kağıtta küçük göründüğünü düşünerek bu üçgenin fotokopisini çekerek bu üçgeni büyütmüştür. Fotokopi kağıdındaki üçgenin kenarlarından birinin uzunluğu 24 birim olduğuna göre, bilindiğine göre diyor. İki üçgenin alanları oranı aşağıda hangisi olamaz? Şimdi büyüttükten sonraki üçgeni, şu büyümüş hali olsun arkadaşlar. Bu kenarlarından biri ama hangisi olduğunu bilmiyoruz. 24'müş. 24 burası da olabilir. Yani şu kenarla orantılı olabilir. 24 şu kenar olabilir. 18 ile orantılı olabilir. 24 bu kenar olabilir. 16 ile orantılı olabilir. O zaman biz buradaki sayıların her birini 24 ile oranlayacağız. Yani 12 bölü 24, 18 bölü 24 ve 16 bölü 24 diyeceğiz. Sadeleştirdiğimizde 1 bölü 2. Burası 3 bölü 4. 6 ile sadeleştirdik. Burada 8 ile sadeleştirirsek 2 bölü 3 buluruz. Biliyorsunuz bu şu an benim bulduklarım nedir? Bu iki üçgen birbirine benzer üçgen olduğuna göre benzerlik oranıdır. Ne yapmış oldum? Kenarı kenara oranladım ve benzerlik oranlarını yazdım arkadaşlar. Benzerlik oranının karesini alırsak arkadaşlar. Şöyle eşittir demeyelim artık, ok çizelim. Çünkü karesini alıyorum. Karesini alırsam 1 bölü 4. Karesini alırsam 9 bölü 16 olacaktır burası. Bunun karesini alırsam 4 bölü 9 olacaktır. Şimdi şıklarımızda 1 bölü 4 var. 4 bölü 9 var. Başka burada 9 bölü 16 var. Şu 9 bölü 4 de şunun tersi olabilir. Çünkü kimin kime oranlanacağı söylenmediği için 9 bölü 4 de var diyebiliriz. 1 bölü 9'u hiçbir şekilde bulamıyoruz. Yani burada cevabımız C şıkkı olacaktır arkadaşlar. Geldik 7. sorumuza. Aşağıda açık hali verilen küpün her yüzeyine uzaklıkları santimetre türünden verilen dik üçgenler çizilmiştir. Yani burada dik üçgenler çizilmiş. Sonra bu üç şekil üçgenlerin tamamı görünecek şekilde bir küp oluşturulmuş. Yani bu parçalar birleştiriliyor, bir küp oluşturuluyor arkadaşlar. Yani küpün açılmış hali gibi düşüneceksiniz. Buna göre karşılıklı yüzeylerde bulunan iki üçgenin alanları toplamı aşağıda hangisi olabilir? Yani karşılıklı yüzeylerdekinin toplamının hangisi olabileceği sorulanıyor. Şimdi mesela burada 3, 4, 5 üçgeni var. Bunun alanı 6'dır. Dik kenarları çarpımı bölü 2. Bunun alanı arkadaşlar 30'dur.
6 çarpı 8 48, yarısı 24. Alanı 24'tür. 8 çarpı 15 bölü 2'den bunun alanı 60'tır. 9 çarpı 12 bölü 2'den bunun alanı 54'tür arkadaşlar. 12 çarpı 16 bölü 2'den bunun alanı da 8, 96 evet olacaktır. Bu şekilde yazdık. Şimdi buradaki önemli olan arkadaşlar hangi yüzeyin karşısında hangi alan var? Küp şekline getirdiğimizde buradaki 6 birim karelik alanın karşısında arkadaşlar burada şu alan olacaktır. Onu söyleyeyim. 60 birimlik alana sahip alan. Bunlar karşılıklı yüzeyleri karşı karşıya gelecektir arkadaşlar. Daha sonra burada şu 30'luğun karşısında da şu 54'lük alan olacaktır. Buradaki 24 birim karelik alan da 96 birim karelik alanın karşısında olacaktır. Yani bunları karşılıklı topladığımızda bakalım ne yapar? 6 şurası arkadaşlar evet 6 idi. 6 artı 60'tan eşittir 66. 30 artı burada 54. 30 artı 54 eşittir 84. Ve başka ne vardı? 24'te 96 var arkadaşlar. 24 artı burada 96 eşittir 120. Şimdi bunlardan hangisi şıklarımızda var? 66 şıklarda yok. 84 A şıkkında var görüyorsunuz. 120 de şıklarda yok arkadaşlar. Burada demek ki karşılıklı alanlar toplamı 84 birim kare olabilir. A şıkkı olmuş oluyor arkadaşlar. Geldik 8. sorumuza. Aşağıdaki köprü modelinde yere dik konumlu olan köprü direğinin bir ucu A, diğer ucu B0 olarak harflendirilmiştir. Şuradaki direğimiz arkadaşlar, uçları A ve B0. B0 noktasıyla aynı hizada bulunan B1, B2, B3, Bn noktalarının her biri ile A noktası arasına gergin halatlar bağlanarak köprünün dayanıklılığı artırılmıştır. Tamam. BN noktasının B0 noktasına olan uzaklığı metre türünden bu bağıntıyla bulunur diyor. Bağıntı neymiş? N çarpı N artı 1 bölü 2, yani BN noktasının B0 noktasına olan uzaklığını bulurken bu formülden bulacağız. N'i bu formülde yerine koyacağız arkadaşlar. Buna göre A, B4, B19 noktaların oluşturduğu üçgensel bölgenin alanının, şuradakinin alanının, A, B9, B14 noktalarının oluşturduğu üçgensel bölgenin alanına oranı nedir diye soruluyor. Öncelikle arkadaşlar şuradaki A ile B0 arasındaki uzunluk sabittir. H diyelim. Bizim bulmamız gereken, biliyorsunuz dik üçgen alanını bulurken bize ne gerekiyor? Dik kenarların uzunluklarını bilmek yeterlidir. Bu gerekiyor. H'ı biliyoruz. Şuradaki B0 ile işte burada verilen B işte kaçıncı noktaysa o nokta arasındaki şu uzaklığı bulmaya çalışacağız ve oradan alana ulaşacağız arkadaşlar.
Şimdi birinci şu üçgenden başlayalım. B4 noktası. Öncelikle B4 noktası B0 ne kadar uzaklıktadır? Hemen formülden bulalım arkadaşlar. 4'ü burada yazdığımda 4 çarpı 5 bölü 2 eşittir 10'dur. Daha sonra B19'u yazdığımda arkadaşlar burada 19 çarpı 20 bölü 2'den eşittir 190'dır. Bu ne demektir arkadaşlar? B4 ile B19 arasında mesela arkadaşlar şöyle düşünelim. Diyelim ki şu şekilde burada B4 var. Burada B19 var arkadaşlar. Olayı tam aklınıza şekillendirmek için bakın. Şöyle çizdiğimizde oluşan üçgenimiz bizim şuradaki üçgen. Şimdi ben burada şu dik kenarları bulmam gerekiyor dedim ama B0 ile BN şu kısımlardan bahsediyorum. Bakın B4 burası kaç? 10 birim. B19 kaç birim uzaklıkta? 190. Aradaki şu fark kaç arkadaşlar? 180. İşte ben şuradaki alanı bulacağım. Bunu bulmak için de 180 çarpı h bölü 2'den yararlanarak yapacağım arkadaşlar. O halde şu üçgenimizde, oluşan üçgenimizde şöyle düşünecek olursak bu 10 birim uzaklıkta şurası. Şuraya da 180 kalıyor ki yani şurası 190 arkadaşlar. Anlaşılsın diye böyle yazıyorum. Burası B4, burası B19 olmuş oldu. Şurası da H. Ben şuradaki üçgenin alanı bulacağım. Tamam. Burayı hallettik. Gelelim diğerine. Şunu arkadaşlar. B9'u bulalım. B9 9 çarpı 10 bölü 2'den ne yapar? 45 yapar. B14'ü bulacağız. 14 çarpı 15 bölü 2'den eşittir 105 olur. Aynı nedenden dolayı bakın yine şu şekilde yapacak olursak arkadaşlar. Şurası H, burası A noktası. Şurada B9 var. Yani burası şuraya kadar 45 birim. Burada B9 var arkadaşlar. Şurası da B14. B14 B0'a kadar olan uzaklığı kaçtır? 105'tir. Aradaki farkı aldığımız zaman burası 60. İşte buradaki üçgenimizin de tabanı 60 arkadaşlar. Şimdi ben buradaki birinci üçgenin alanını bulayım. Yani birinci yaptığımız şuradaki üçgen alanı 180 çarpı 180 çarpı h bölü 2. İkincisinin alanını arkadaşlar şöyle bulalım. Şu birincisiydi. Şöyle yapalım. Evet. O da tabanı 60 bakın. 60 çarpı h bölü 2. Bu ikisini oranladığımda h bölü 2'ler gidecektir. 180 bölü 60'tan cevap 3 bulunacaktır. Yani doğru yanıt D şıkkı olacaktır arkadaşlar. Dördüncü testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.